Şimdi tabii o lacivertlerde anlatmaya çalıştığım şey o. Biri yurt dışından aldığım eskiciden o Şam'dan parçaları, boruları ya da işte o mumluk gibi şey, ne ad veriliyorsa bilmiyorum. Biri de memleketimizden aldığım 150 liraya aldığım tanesini çubuk. Çubuk malzeme. İkisi de birbirine benziyor. Bu da yine çubuk malzeme. Böyle koyu kırmızı, açık böyle pembeye dönüyor kendi içinde. Yine fren, şu renk farkını görebiliyorsunuz. Aynı çubuk. Renk farkını görebiliyorsunuz. Şimdi renk alıyor olması, koyulaşıyor olması katelini andırıyor. Hani yeni döküm katelin çubuk diyelim. Çünkü ucuz. Ya da malzemeler aslında zaten ucuz da piyasada işte biz onlara farklı şeyler, değerler katıp satış stratejisinde yok işte eski Çekoslovak. Yine uçak geliyor, özür diliyorum. Evet, uçak gitti. İşte yok eski Çekoslovak, yok 1950'lerden kalma çatal bıçak. Yani eskiden bizlerin, daha doğrusu büyüklerimizin bunlar plastik saplı, şimdi altın kaplamalar çıktı deyip attıkları malzemeler ama işte katelin denilip bir dünya paraya Türkiye'de satılan, yani Türkiye'de bir dünya paraya satılan. Çünkü yurt dışında Almanlar da bizim kafadan gidiyor yani. Evet, katalin diyor ama nihayetinde sentetik bir malzeme gözüyle bakıyorlar. Sadece eski olmasından kaynaklı bir değer biçiyorlar. O değerler de o çatal bıçaklarda verdiğim örnek gibi tanesi 5 euro arkadaşlar. 5 euroya alabiliyorsunuz. Adam biriktirmiş bir sürü. O Çekoslovaklar. Tanesi 5 euro. 7 tanesinden çatal bıçağın geçtiği deliği de düştüğünüzde habbe olarak elde edebileceğiniz işte bir tesbihlik malzeme. 7 tanesinden daha küçük çalışırsanız 2 tesbih çıkartırsınız vesaire vesaire. Evet, çubuk malzeme. Bu da gördüğünüz gibi farklı renk. Açık, koyu. Herhalde bu koyu renk son hali. Açık renk bizim yakaladığımız renk.
Ondan sonra yine aynı malzemeden şöyle devamım var. Şöyle bir fren, şöyle bir imame. Ondan sonra habbelerimiz hep yine dediğim gibi şeffaf delim. Burada da şeyde görülüyor mu bilmiyorum ama daha koyu iki tane kırmızı, daha açık renk. Hani renk nasıl görünüyor bilmiyorum. Şurada mesela şu iki tanesi koyu, şunların üstü daha açık renk. Videoda görülecek mi bilmiyorum. Bunlar da böyle çubuk malzemelerimiz.